Zor. Şu senin arkadaştan da umarım bir şey çıkar. Zürih'tekinden.
Vallahi şekerim, çocuk gayet iddialı konuşuyor ama bilmiyorum.
Hadi bakalım. Gel.
Kadim Bey, bir misafiriniz var.
Kim?
Ya dur bir yol ver hele. Selamun aleyküm Aynalı.
Ne işin var senin burada?
Ya dur hemen celallenme, otur. Misafirin de varmış ama bir sürprizim varsa.
Çık git buradan hemen. Hemen.
Aa, komşu ayıp oluyor ama. Bugüne bugün ortağın sayılırım. Yandaki ofisi tuttum da şimdi düzenli çocuklar. Ha, ben de bu arada bir kayfeni içmeye uğrayayım dedim.
Ne diyorsun sen ya?
Ballı'yla bir hesabımız vardı, onu gördük. Piyangodan da senin otel çıktı. Ha, otelin dışında borcun da varmış Ballı'ya. Onu da devraldık. Sadece ortak değilik. Aynı zamanda borçlusun bana. Ha, vakit verecektim öde diye ama... Aynalı, benim de elim sıkışık bileyim mi?
Yalan söyleme. Bana sormadan Ballı böyle bir şey yapmaz.
Onu get kendisiyle konuş Aynalı.
Kadim, ben kalkayım.
E, haydi söyle de bir kayfeni çek ya.
Ne oluyor?
Ee, Sevil...
Yok yok, bir şey yok bayan, aramızda.
Sevilay, sonra görüşsek.
Telefonunu bekliyorum ama.
Tamam.
Ee, dünya hali işte Aynalı. Ee,
Şu işin aslını bir öğreneyim. Bu yanına kalmayacak.
Aslı astarı budur Aynalı. Elime düşürürüm, ezomu bırak demiştim. Allah büyük işte. Kulunun duasını kabul edi.
<laughs> Derya.
Buyurun Kadim Bey.
Ben çıkıyorum. Ofisi kilitle.
Tabii efendim.
Ee, Derya Hanım. Bir de sizin bir kayfenizi içeyim ya. He?
E hiç değilse biri sağ kalmış Ezo. Ona da şükür.
Sen anlatmadın mı?
Hı hı.
Neyi anlatmadı, ne oluyor?
Bebek içimde durdukça beni zehirliymiş.
E, hangi bebek?
İşte şey olan... Düşen.
E, almıyorlar mı onu?
Onu alırlarsa öbürü de doğmayacakmış. Doğurursan da sen ölürsün diye doktor. İçindeki bebek seni zehirler diye.
Canım benim, güzelim. Kıyamam sana. Ne olacak peki?
Bir iğnesi mi ne varmış? Bu cansız bebeği kurutuylarmış. Diğerine zarar vermiymiş o zaman. Ama anaya zarar veriymiş. Kaderimiz buymuş, ne yapalım, çekeceğiz işte.
Peki ne yapacaksan?
Sen ne yapardın?
Nasıl yaparsın ya? Bana sormadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Haklısın yeğenim.
Ben haklı olunca mesele çözülmüyor ama.
Ya ne diyeyim yeğenim? Beni bilin. Ölecek olsam da sana böyle bir şey yapmam. Ama işin ucu çok başka yerlere dokunuyor. Bir bana değil, bir sürü insana kötülük edecektim.
Sen de beni seçtin. Değil mi?
Kadim, ben seçmedim. Özellikle otel istediler.
E tabi. Ömer Bey eline böyle bir fırsat geçmiş bırakır mı?
Ömer?
Evet Ömer.
Benim Ömer'den haberim yok yeğenim.
Nasıl yok?
Yok işte yeğenim. Ben Esat diye bir şeytan var, ona devrettim.
O da Ömer'e devretmiş işte.
Nezir! Ulan Ömer! Ulan baldırı çıplak! Ulan üç kuruşluk aklınızla ne çeviriyorsunuz? Şimdi anlaşıldı niye otel diye tutturdukları.
Ne olacak şimdi vallahi? İçine düştüğüm duruma bakar mısın? Can düşmanım dediğim bir adamı bana ortak ettin.
Ya Kadim, haklısın. Bulacak bir çözümünü. Hele bir sıkı dişini.
Vallahi Esat ağa, ben otel işinden anlamam. Ama aynalı bilem yapıysa biz haydi haydi yaparız değil mi?
Benim otelle filan işim olmaz Ömer. Sen istedin diye aldım. Ben Ballı'yla uğraşacağım. Elinde avucunda ne varsa yavaş yavaş acı çektire çektire her şeyini alacağım. Kumpas kurup dama adam nasıl tıktırılırmış görsün.
Ya yine de çok kuyruğuna basma Esat ağa. Ballı'nın tersi pistir. Gözü dönerse hiçbir şey görmez.
Ben onun havasını aldım, merak etme. Sen yeter ki o çantayı kaybetme. Anladın? Güvenli bir yerde dursun. Eğer bana bir şey olursa göndereceğin yeri biliyorsun.
Bileyim bileyim de benim de başım yanmasın o işten.
Yanmaz, yanmaz. Senin bir alakan yok ki. Ballı ile oğlu Recep tezgahlamış dümeni. Demek ki senin de bu Kadim Avşar'la bir mevzun var.
Buyurun.
Ee,
Afiyet olsun.
Allah razı olsun senden Esat ağa. Ona dünyayı dar edecek fırsatı verdin ya bana.
Anlaşılan daha sık geleceğim ziyaretine.
Hoş geldiniz Kadim Bey.
Hı hı. Ezo yok mu?
Hanımefendi pastaneye gitmişti Kadim Bey.
Biz kendine dikkat et dedikçe onun yaptığına bak. Doktor dinleneceksin diyor. Ezo.
Sen evde miydin?
Niye çıktın? Doktor dinleneceksin demedi mi sana?
Ne yapayım? Ev üstüme üstüme geldi. Hayırdır sen niye içeyim?
Hiç.
Kadim.
Konuyu dağıtma. Mesele içki değil. Dışarıda ya bir şey olsa sana. Hı?
E süslü var.
Zürih'teki doktoru Sevilay çağırmış. Bu hafta geliyormuş.
Gelsin. Ya ne oldu bana niye anlatmayın?
Ne zamandır ihmal ettik. İşler istediğim gibi yürümemiş.
Sen işe güce bu kadar sıkılmazsın. Ne oldu bana mı kızdın? Şu haline bir bak, ben seni tanımayayım mı? Belli ki bir derdim var. Ama bana söylemeyin. O kadar meyil oldu kısacık zamanda.
Anlatıyorum, inanmıyorsun.
Sen işe sinir olmazsın. Hele bu kadar hiç olmazsın, ben bileyim. Ay anlatmazsan anlatma, zaten benim derdim bana yetiyor.
Ballı hisselerini Ömer'e devretmiş.
Ne?
Ömer otele ortak oldu.
Eee Ezom. Aha da adım adım geleyim sana. Aynalıyı köpeğim edeceğim evvela. Varını yoğunu alacağım. O zaman göreceksin işte. Malını mülkünü sana değişebilir mi? Görecek.
Yapacak bir şey yok mu?
Yok. Her şey yasalara uygun.
Ha ben Ballı'yla konuşsam vazgeçse?
Olan olmuş, bitmiş, nesinden vazgeçecek?
Bana niye bağırıyorsun ya?
Kusura bakma, berbat haldeyim.
Oh! Geldi mi üst üste gelir hepsi. Ömer bir başına edemez böyle bir şey.
Bir başına değil zaten. Yoksa o para Ömer'de ne arar? Kim koruyup kolluyorsa Ballı'yı bile korkutmuş işte.
Anne. Anne. Yine mi küsüz? Konuşmuyoruz mu? Ama bak ben senin için kendimi parçalayıveriyorum. Senin ettiğine bak.
İsmail'i niye getirdi sen? Niye kandırdı? Ben zor kurtuldum ondan.